Özellikle iki bin yirmi iki yılından itibaren endekste sert bir yükseliş trendi başlamış. Endeksin yükselmesi demek hisselerin çoğunluğunun yükselmesi anlamına geliyor. Bu sayfada birçok hisse paylaştık ve gördük ki hisselerin çoğu yüzde bin yükselmiş ve yine gördük ki aşırı yükselen bu hisselerin çoğu düzeltmeye girmiş durumda. Bazılarında düşüşler derinleşmiş, bazılarında ise henüz düşüşler derinleşmemiş. İki yıllık süreçte endeksin yükselmesi demek hisselerin çoğunluğunun aşırı yükselmesi anlamına geliyor. Ve aşırı yükselen hisseler de alım yapmadıkları gibi kar satışı yapmaya başladılar. Ve endeks iki yıl gibi yatay bir seyir bekliyoruz. Yani aşırı yükselen o hisselerin düzeltmeleri, düzeltmeleri derinleşeceği gibi